Ahmet map'i tarif etmen lazım bize.
Sesim gelmiyor mu?
Şu an geliyor şu an.
Geliyor şu an.
Ha tamam dur.
Eray'ın gelmiyor. Eray!
Eray senin sesin gelmiyor.
Ben, alo benim sana şu an gelmesi lazım.
Ha geliyor canım.
Tamam.
Sür sür geliyor, ikiniz hepinizin geliyor. Ali sen konuş bize.
Alo.
Geliyor. Tam hepimizin geliyor.
Bas bas.
Tamam şöyle bir sıkıntı var, map bug'lı.
Nasıl oğlum be, sen bug'a soktun onu.
Hayır bebeğim. Biri otursun oraya.
Şey yapsın diyor. E, map'i yere bıraksın geri alsın diyor.
Biri otursun oraya.
Map'i yere bırak geri al, oluyormuş öyle. Oğlum burada üç, üçte gidilmez.
Anam anam ne oluyor?
Burada üçte gidilmez.
Bekle.
Ha tamam geldi geldi.
Arabaya kaldıralım. Bak hız sınırı altmış beş diyor zaten. Nereden Ahmet'im solsa?
Ben soldan ya, sağ kapalı var mısın?
Oğlum sol kapalı geri zekalı.
O zaman açacağız orayı.
Arabaya arabaya çekeceğiz.
Oradan yol.
Evet tamam.
Yol orada.
Bekle. Gel in aşağı.
Lan yolun adıymış bu altmış beş sınır ne ama.
Dur map'i koyayım.